Selamlar arkadaşlar. Tavern Master'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle videolarımı beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve abone de olursanız tadından yenmez diyerek videoma başlıyorum. Ee, geçen bölümde büyücülerin e, etkinliğini bekliyoruz. Onları yapacağız. Oo güzel. Oh, dokuzu da aldık. Şimdi bugün büyücüler geliyor. Büyücüler geldi. Of of, altı bin. Nasıl ya? Ha, büyücü Merlin. Merlin geldi. Merlin nerede lan? Aslında bak, normal halk ama nadir müşteri. Ee, Merlin geldi. Ee, Merlin nerede? Merlin'in şöyle daha farklı şu tip mi ya Merlin? Şu yeşil cübbeli mi acaba? Allah, anlamadım. Ya neyse işte Merlin Reis gelmiş. Oo, on bin üç yüzden fazla kazanın. Görevleri böyle var ya, tıkır tıkır yaz-, yapıyoruz. Herhangi malzeme iki kez satın alın. Heh. Balık tamam. Tamam. Bize Vikingler için ne istiyor? Buğday falan. Önce tarifi tamamlamamız lazım. Fıçılar mı boş? Bir dakika ya. Nasıl ya? Ee, buraya, bu ne? Bu ne işe yarıyor? Allah Allah, çok ilginç. Jambonumuz eksik. Adam var mı? Jambona gidin. Hindi de eksik de gün bitti. Abi güzeldi büyücü etkinliği. Ne oldu? Neye üzgünsün?
Tamam, zam yapalım Brenna, para kazanıyoruz zaten. Şimdi aynen balık yahnisi. Büyücüler onu yiyor ya sürekli. Şimdi şuraya bir tane şey yapmamız gerek. Ee, şömine. Tamam, bu oda da beş yıldızlı oldu. E güzel. Şimdi bizim ee, ş- aa tamam, bunun da şey tamam. yirmi bin. Tamam, biz şu günümüzü başlatalım. Ya gelsen ne olur kral. Adamın içinden geçeriz biz. Yani. Aha, Mona Lisa'yı al. Bu arada Mona Lisa'yı asarım. Nereye asalım? Mona Lisa'yı direkt buraya asarım. Fiyatlara zam. Fiyatlara zam arkadaşlar. Şimdi araştırmada ilerliyoruz. Şimdik bir Merlin daha yapabiliriz. Merlin iyi para veriyor bu arada. Yani artık savaş zaferi kutlamaları da gitti. Viking, Korsan ve Merlin arasında döneceğiz. Yani üst kısım bizim için bitti. Yani jambon ve balık genelde. Aynen. Jambon ve balık. Abi balığa yürüyün. E, şunlar da tavuk alamıyorlar.
Tamam, size yolları koruyun. Aha. Bir yemeğim daha seviye aldı. Kirazlı kek. Görevler ne durumda ya? Domates çorbası yirmi üç olmuş. Herhangi bir malzeme iki yüz kez satın alın. Herhangi bir çalışan seviyesini yükseltin. Hırsızlara karşı savunma yaptık. Bunu yaptık mı ya? Seviyesini yükseltin. Ama şimdi nasıl level vereceğim ki? Kovup tekrar mı alacağız yani? Seviye on, seviye dokuz, seviye dokuz, seviye on max. Neyse bakarız ona. Bütün katlar yazıyor lan burada. Tamam. Şimdi odalarımız hep beş yıldızlı. Sadece bir tane e, üç yıldızlı var. O kadar. Oh, uyuyorlar. Evet. Bakalım. Uyuyorlar. Aynen. Reisler. Yani hırsız ablanın kalbini çalmış. Sonra buraya getirmiş. Olur. Evet. <clears throat> Rahip Bey ve Rahibe Hanım. Yani yani. Bakın. Ablanın boyu uzun değil mi? Olsun. Evet. Yani değişik tercihleri olan bir rahip diyebiliriz. Başlayalım. Tabalan. Öyle diyor ya karakterler. Yarın korsan günü. Korsan gününden iyi para alacağız. Reisler ne yaptınız? Jambonlar geldi. Balığa gidin. Peynirimiz var mı lan? Peynir varmış. Jambon eksik. Çilek eksik. Çileğe gidebilirler. Çileğe gidebilirler. Çileğe bir, bir kişi yetecek herhalde. Aynen. Peynire de bir kişi yetecek. Hadi iki kişi gidin de yüzde yüz olsun.
Yani gidin gidin. Domates çorbası yüz kırk altı olmuş. Ee, bir malzeme satın alabiliyor muyuz? Heh, güzel. Bir görev yaptık en azından. Ve pırasa çorbamız da level aldı. <clears throat> Ya yarın bir etkinlik var mı? Korsan buluşması varmış. <clears throat> Bir gün sadece domates çorbası satacağım ya. Şu görevi bitirmek istiyorum artık. altı yüz altmış misafir, günlük misafir. Onu aha. Tamam. Oh, bir görev daha yaptık. Ya görevleri seriden yapmamız gerek arkadaşlar. Görevleri seriden yapmamız gerek ki ne kadar çok kilit açarsak o kadar çok etkinlik, e, düzenleme şansımız var. Ya bir gece otelde... Aa, oh. Yatın yatın. İyi geceler. Tatlı rüyalar. Sizi gidiler. <laughs> E otel? Otel iki bin yüz seksen veriyor artık. Otele bir tık zam yapmanın vakti geliyor galiba. Bence yani. E, bugün Merlin günü mü? Şey, korsan buluşması. Aynen. Şimdi diyor ki görevlerimizde günde iki yüz yirmi müşteriden fazla, o bir sonraki şey. Bütün gün boyunca sadece ana yemek. Tamam, olur. Ana yemek servis ederiz. Ondan sonra görevin durumuna göre domates çorbasına yönleniriz. Aha. Tamam, güzel. Güzel. E, jambon yaka getirsenize bana. Jambon avlayın. Gidin ya. Seviyeniz artsın. Oo, iki bin dört yüzü de indirdik. Ne arttı? Ekmeğimiz full. Ha, füme jambon. Doğru. Korsanların yemeği bu. Büyücülerde kaç kişi geliyor? altmışa bir. Ya şu tarifi açabilsem. Şimdi bir dahaki tarif ne? Abi çok var ya. Allah'tan iki tarif arda arda geliyor. Ya bu elit barmeni ne yapayım ben arkadaşım ya? Yerim yok.
Reis hazırlıyor buraya ya. Bu normal günde ekmek arası da. Oo, füme jambonları götürüyorlar. Bu korsanların sevdiği yemek arkadaşlar. Zaten bu yemeğin kilidini açınca korsanlar e, tavernamıza gelmeye başlıyor. İşte amiraller, denizciler, artık ne derseniz deyin. Güzel güzel. Tabaklar boş. Karınlar dolu. Kafalar güzel. Yataklar boş. Güzel. Görev mi yaptık? Aa, iyi iyi. Şimdi menü hiçbiri, hiçbiri. Tamam. Yarın sadece domates çorbası lan. Başka bir şey yok.
Asu Takaraman.
Takaramade. Asu. Oh, balıklar, çilekler, peynirler, bezelyeler, balıklar. Takaramade. Hindistan cevizine git. Al. Tek başına tek at gel çileğe. Şimdi iki yüz yirmi müşteri hizmet ver. E veriyoruz. Niye bir de iki yüz yirmi? üç oldu. Ya kırk altı domates çorbası ne ya arkadaşım ya? Dalga mı geçiyorsun ya? yirmi altı yapmışız. Daha yirmi tane daha domates çorbası için lan. Yemek yok bugün. iki Mart'ta da bir korsan patlatacağız ama fümemiz gelmesi lazım. Yarın füme, yarın etler şey füme demişim ya. Ne fümesi ya? Jambon jambon. Jambonlar gelsin de. Abi niye beş yüz yirmi iki konuğum var? Allah Allah. Azaltsak. Bir tık azaltalım. Yok. Art, arttır. Ee, tamam. otuz olmuş domates çorbası. İyi, on altı kaldı hadi. Yarın da domates çorbası var. He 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 he. Menüde.
Yalnız domates çorbasından parayı vuruyoruz bu arada. otuz bir oldu domates çorbası, güzel. Abi şunu bir iki yüz yirmi yapar mısın rica etsem? Lütfen. Yani dükkanda anlık altı yüz elli beş kişi var. Yani bu nasıl oluyor? Hadi ıh de iki yüz on. Ih de gitmeyin. Ya. Ih diyemedi ya. İçecek satmışız. Evet, yarın yemekte ne var? Domates çorbası. Bütün gün boyunca tatlı servis edin. otuz dört yok. Ertesi gün etkinlik var. Tatlı sonra. Güzel. Jambon yok mu? Haydutları yen. Haydutları yen. Tavuk al. Bezelyeye tek at. Şimdi tamam. Hemen bir Aa, daha yok. O da olmadı mı? Bugün etkinlik günü mi? Değil. Etkinlik günü yarın. Yarın menüyü açacağız. otuz altı oldu. Ya aç menüyü ya. Aç hadi aç. Bak menüyü açınca fiyatları azalt. Arttır. Heh. Tamam. Evet. Her şey menüyle alakalıymış. Tamam ya, şey yaparız. Herhalde buradan da yedi tane domates çorbası satar. Yarın da sırf tatlı satarız. Yarın satamayız. Yarın büyücülük günü. Hadi araştırma tamamlan. Tamamlan da sınırsız bara gideceğim. Ya araştırmaları tamamlayıp etkinliklerin hepsini yap-, yaptığımız zaman oyunu salarız muhtemelen. Ama çok güzel oyun. Ben çok sevdim. Tavsiye ederim size de.
Evet, müşteriler gidiyor. Gene iki yüz yirmi ıh diyemedik. iki yüzde kaldık. Yani onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Neyse. Otelden de iyi para vurmuşuz. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.